Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek oynayacağız. İsmimi şöyle bir e, şey yapacağız. Dur bir dakika, yapamadım. Onder komşu. İrem yapacağız arkadaşlar.
Şey gelmiş. Burada.
Yaptık. Tamam. Karakterimizi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım.
Normalde baktığımızda öğleden sonraydı. O zaman Özcan gelmiş miydi?
Şey yapalım. Hmm. Şu geyik, şu geyik çok tatlı. Bu geyik olur. Sik diyelim.
Açayım mı? Şeyde orada yazılı vardı bak şey.
Burada arkadaşlar ben saymakta inanılmaz iyiyim. Bakın orada ayak izleri görünüyor arkadaşlar.
Açma düğmesine basıyorum.
Ha bak mesela şurada bir adam var. Dediğim gibi arkadaşlar adamlar. Aa şurada birisi vardı. Bir tane kaldı daha arkadaşlar.
Enter basıyorum kafamda.
Gidemiyorum.
Açayım.
Hadi. Ama en o hepsini bulmuşum. Tamam. Oh. Tamam, şimdi saklanan olalım. Birazcık şurada yüzelim ya da
O'ya basıyorum.
adam beni bulacak.
İki defa
Hayır. Hayır. Tekrar oynayacağız arkadaşlar. Asik yaptım kendimi yanlışlıkla. Olamaz. Şurada birisi görmüştüm ben. Evet doğru. Şurada bir kapı oynadı. O bu adam adam gerçekten gözümün önünde bir şeyler yapıyor. Kaç tane buldum? Son iki tane kaldı.
şey devam edecek olursa olmazsa gidip şey yapmak.
Olmazsa olmaz. Kurumaz çiçeklerim toplamaz. Aa, orada birisini gördüm. Ciddiyim, gördüm. Arkadaşlar videonu azıcık geriye alırsanız görürsünüz. Orada siyah bir şey vardı. Gördüm.
Allah Allah. Üye girişi şey.
Reklamın sırası mı şimdi?
Hadi hadi. Heh, çarpı çıktı.
Nüfus haneyi incelemek için üye girişi yapılabilir.
Haydi diyelim. Ben bunu çok merak ediyorum. Kapıdan geçince acaba olmuyor mu?
Açılması lazım.
Oo, bunu çok sevdim.
Diğer kanallara bakalım.
Bir de hızlı koşma var arkadaşlar.
Var mı Aysun, baktın mı?
Yakalanacağım, yakalanacağım. Ama yakalanacağım demiştim ben ama ya. Ama reklamın girmesi çok giriyor artık. Girmemesi lazım.
Evet, ulusal kanalların şeylerin şifresi var. Bilmiyorum ne olduğunu.
Tamam, reklam bitti.
Direkt giriyorduk.
Artık şey yapabiliriz. Heh.
Orada yazılı bir bak bakalım başka bir şey var mı?
Arkadaşlar bu sefer yakalanmamaya çalışacağım.
İnternet yavaş çalışıyorsa ondandır yavrum.
Şuradan geçeceğim. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şunu kurtaralım.
Tekrar baştan kapat, yeniden aç.
Şunu da kurtaralım. Ben genelde ben herkesi kurtarırım. Bende zaten vardı ya o, ya da yok muydu o? Oo. Adam oynamayı bilmiyor. Ben olsam hemen yapardım. Çok iyi yaptı adam. Tamam, şimdi hide diyebiliriz. Aa, bu ben hatırlıyorum. Aslında hatırlamıyorum. Arkaya girecektim ki. Aman ya. Heh. Şuradan geçelim, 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 geçelim.
Adam gördü kapıyı açtım ama gelmedi. Bu arada arkadaşlar adam bizi neden göremiyor biliyor musunuz? Çünkü biz görünmeziz ya. Ne arkasından dibi ne kadar bile gelsek bizi göremez.
Kapat istersen artık onu. Tekrar yeni baştan açılımını yap.
Bak şu an ben yukarıdayım, adam beni görmesi lazımdı ama göremedi. Çünkü biz görünmeziz.
Oldu.
Yok artık. Tamam geçtim.
Ayaklarını şöyle götür.
Neyse arkadaşlar bugünlük videom tam bu kadar. Bugün Hide and Seek oynadık. Kendinize iyi bakın. Ay bir dakika. Kanalıma kanalıma abone olup videoma like atmayı, eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like kanalıma abone olup videolarıma like atmayı lütfen unutmayın.
Yeni ele yapar. Git kardeşim ele.
Bye bye.